Kolay gelsin, kolay gelsin arkadaşlar.
Ben eniştem gitti, yeğenim gitti, teyzem gitti. Yani bizim bütün ev varlığımız bittiydi. Abilerim Allah razı olsun abilerimden. Binlerce şükürler olsun. Başka bir şey diyemem abi. Çünkü artık başım buraya kadar doldu.
Evet.
Vallahi doldu. Çünkü aynen abi.
Sen de çok yardımcı olmuşsun arkadaşlarımıza.
Çünkü arkadaşlarına aynen abi.
İşlerini çok kolaylaştırmışsın. Biz de sana teşekkür ediyoruz. Başın sağ olsun.
Sağ olun abi. Çünkü sağ olun abi. Çünkü cemi cümlemiz.
Sözün bittiği yer artık. Herkes kendi başının derdine düşmüş. Kimse kimseden haber kapılamıyor. Ulaşılamıyor kimseye. Soğuklardayız.
Hoş geldiniz. Ben Arnavutköy Kaymakamı Mahmut Ersanlıoğlu.
Merhaba. Memnun oldum. Memnun oldum.
İslahiye'liyim. Çok teşekkür ediyorum.
Memnun oldum. Rica ederim.
Yeğenleriyim.
Rica ederim. Rica ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olsunlar. Tüm ekipler, arkadaşlar destekler bizim için geldiler.
Dostum siz de çok güzel ev sahipliği yapmışsınız.
Sağ olun.
Biz de onun için teşekkür ederiz.
Ne demek, siz bizim için geldiniz orada yani.
Tabii tabii.
Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz.
Arkadaşlar nasılsınız?
Sağ olun.
Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlarımıza destek vermişsiniz. Beraber olmuşsunuz. Biliyorum, biliyorum onun için.
7-24 başkanım hani beraber zaten elimizden ne geliyorsa fazlasını da
Sağ olun, sağ olun. Zaten yani Türk milletinin bu beraberliği olmasa bu acılar daha büyürdü yani.
ama elimizden geldiği kadar da yardımcı oluyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Mansur Başkan'a bu konuda teşekkür ediyorum ben de. Sağ olun arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olun. Arkadaşlar kolay gelsin.
Hoş geldiniz başkanım.
Tamam. Olur mu? Tamam. Seni benim ablacığım. Yok.
Bu geçen zamanda en kritik zamandı. Hiç kimsenin gelmediği bir noktaya ilk gelen ekip olduk. Yani burada yaptığınız çalışmalar o kadar güzel şeyler geldi ki bana, yansımalar. Dün hatta buranın komutanı sizden övgüyle bahsetti. Ben de dedim ki duygulandım komutanım. Sağ olun, siz de destekler veriyormuşsunuz. Neticede Hakikaten önemli şeyler yapıldı ve sistemin çok iyi çalıştığını söylediler. Başka yerlerde hani söylemek istemiyorum, yağmalar oluyor, şunlar oluyor, üzülerek söylüyorum bunları. Ama burada hiçbir öyle şeyin olmadığını, sizin bunu iyi organize ettiğinizi ve vatandaşın çok rahatlıkla ihtiyaçlarını kavga gürültü olmadan almaları bu önemliydi. Bunu başardınız. Sizi, müdürlerinizi, çalışan arkadaşlarımızı, herkesi canı yürekten kutluyorum arkadaşlar. Tabii bu günlerin geçecek ama tabii ne kadar sürer bilmiyorum ama şehrimize döndüğümüzde biz bu ekipleri daha büyütmemiz lazım. Çünkü Türkiye deprem bölgesi, her tarafta bir deprem oluyor. Onun için Eskişehir'de biz daha güçlenip bu konularda daha kararlı olup daha deneyimli olarak işlerimizi yapmamız lazım. Bu bize çok önemli bir ders oldu arkadaşlar. Pahalı bir ders, üzücü bir ders ama bu dersi, yani bu deneyimi yaşadınız. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Bu övgüyü her zaman alacaksınız. Bu deneyimi her zaman diğer arkadaşlarımıza vereceğiz. Onlar da bizlerle beraber bu eğitimi büyüterek malzemesiyle, çadırıyla, her şeyle daha büyük bir ekip kurmamız lazım. İnşallah onu da yapacağız arkadaşlar. Tekrar tekrar hepinize canı yürekten teşekkür ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Allah sizi hep korusun arkadaşlar. Sağ olun.
Başkanım, ben burada okul müdürüyüm İslahiye'de. Biz de çok hasarlı bir binadan çıktık. Sonra burada sizin bu yardım ekibinin yan tarafında bir yere sığındık. Sizin ekibinizle tanıştık. Sonra Eskişehir Tepebaşı Belediyesi olduğunu öğrendik. Ekibiniz bir harika. Burada her gün bize hizmet yapıyorlar. Çayımızı, çorbamızı, yemeğimizi. Yine bizzat şahidim. Köylere çıkıyorlar. İhtiyaç belirliyorlar. Sonra dağıtıma çıkıyorlar. Siz de bu işin tepesinde bir başkanımız olarak şükranlarımı sunuyorum ben size. Gerçekten arkadaşların emeği burada çok büyük. Bunu sizin bilmenizi de özellikle isterim yani. Ben çünkü birebir burada her gün yanlarındayım. Tabii çok sıkıntılar yaşadık. Cenazelerimiz vardı. Enkaz bekledik 3 gün boyunca. Çıkanı, defin işlemleri ama her akşam buradayız. Sizin personeller en yakınımızda bizim. Her gün de sorarlar, hocam bir ihtiyacım var mı? Sağ olsunlar.
Ha şu an tedarik edilebilir mi bilmiyorum ama İslahiye'de şahsen bana Ali Hocam bir soba bulabilir misin diyenler oldu.
Evet.
Bir soba ihtiyacı var. Eğer bu konuda yardımcı olursanız da çok minnettar oluruz yani.
Hocam çok teşekkür ederim bu güzel düşünceleriniz için.
Rica ederim.
Ama ben de bugün o kadar çok şükrettim ki İslahiye'ye geldik diye. Yani yapılanı anlayan insanlarla beraber olmak çok önemli.
Evet. Tam yerine geldiniz. Hani yapılan yardım yerini buldu mu derler ya.
Evet, evet. Tabii, tabii.
Tam buldu yani.
Biz her zaman iyilikten, hakkaniyetten yanayız hocam.
Allah razı olsun.
Eskişehir'de de böyle çalışırız. Eskişehir halkı da Tepebaşı Belediyesi'ne ayrı sevgisi, saygısı vardır. Bir daha böyle şeyler yaşamayalım.
Allah yaşatmasın. Çok teşekkür ediyorum tekrar her şey için.
Rica ederim.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim. Bizi gururlandırdınız.
Rica ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Başkanım ben burada okul müdürüyüm İslahiye'de. Biz de çok hasarlı bir binadan çıktık. Sonra burada sizin bu yardım ekibinin yan tarafında bir yere sığındık. Sizin ekibinizle tanıştık. Sonra Eskişehir Tepebaşı Belediyesi olduğunu öğrendik. Ekibiniz bir harika. Burada her gün bize hizmet yapıyorlar. Çayımızı, çorbamızı, yemeğimizi. Yine bizzat şahidim. Köylere çıkıyorlar. İhtiyaç belirliyorlar. Sonra dağıtıma çıkıyorlar. Siz de bu işin tepesinde bir başkanımız olarak şükranlarımı sunuyorum ben size. Gerçekten arkadaşların emeği burada çok büyük. Bunu sizin bilmenizi de özellikle isterim yani. Ben çünkü birebir burada her gün yanlarındayım. Tabii çok sıkıntılar yaşadık. Cenazelerimiz vardı. Enkaz bekledik 3 gün boyunca. Çıkanı, defin işlemleri ama her akşam buradayız. Sizin personeller en yakınımızda bizim. Her gün de sorarlar, hocam bir ihtiyacın var mı? Sağ olsunlar. Ha şu an tedarik edilebilir mi bilmiyorum ama İslahiye'de şahsen bana Ali hocam bir soba bulabilir misin diyenler oldu.
Evet.
Bir soba ihtiyacı var. Eğer bu konuda yardımcı olursanız da çok minnettar oluruz yani.
Hocam çok teşekkür ederim bu güzel düşünceleriniz için.
Rica ederim.
Ama ben de bugün o kadar çok şükrettim ki İslahiye'ye geldik diye. Yani yapılanı anlayan insanlarla beraber olmak çok önemli.
Evet. Tam yerine geldiniz. Hani yapılan yardım yerini buldu mu derler ya.
Evet, evet. Tabii, tabii.
Tam buldu yani.
Biz her zaman iyilikten, hakkaniyetten yanayız hocam.
Allah razı olsun.
Eskişehir'de de böyle çalışırız. Eskişehir halkı da Tepebaşı Belediyesi'ne ayrı sevgisi, saygısı vardır. Bir daha böyle şeyler yaşamayalım.
Allah yaşatmasın. Çok teşekkür ediyorum tekrar her şey için.
Rica ederim.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim. Bizi gururlandırdınız.
Rica ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Başkanım ben burada okul müdürüyüm İslahiye'de. Biz de çok hasarlı bir binadan çıktık. Sonra burada sizin bu yardım ekibinin yan tarafında bir yere sığındık. Sizin ekibinizle tanıştık. Sonra Eskişehir Tepebaşı Belediyesi olduğunu öğrendik. Ekibiniz bir harika. Burada her gün bize hizmet yapıyorlar. Çayımızı, çorbamızı, yemeğimizi. Yine bizzat şahidim. Köylere çıkıyorlar. İhtiyaç belirliyorlar. Sonra dağıtıma çıkıyorlar. Siz de bu işin tepesinde bir başkanımız olarak şükranlarımı sunuyorum ben size. Gerçekten arkadaşların emeği burada çok büyük. Bunu sizin bilmenizi de özellikle isterim yani. Ben çünkü birebir burada her gün yanlarındayım. Tabii çok sıkıntılar yaşadık. Cenazelerimiz vardı. Enkaz bekledik 3 gün boyunca. Çıkanı, defin işlemleri ama her akşam buradayız. Sizin personeller en yakınımızda bizim. Her gün de sorarlar, hocam bir ihtiyacın var mı? Sağ olsunlar. Ha şu an tedarik edilebilir mi bilmiyorum ama İslahiye'de şahsen bana Ali hocam bir soba bulabilir misin diyenler oldu.
Evet.
Bir soba ihtiyacı var. Eğer bu konuda yardımcı olursanız da çok minnettar oluruz yani.
Hocam çok teşekkür ederim bu güzel düşünceleriniz için.
Rica ederim.
Ama ben de bugün o kadar çok şükrettim ki İslahiye'ye geldik diye. Yani yapılanı anlayan insanlarla beraber olmak çok önemli.
Evet. Tam yerine geldiniz. Hani yapılan yardım yerini buldu mu derler ya.
Evet, evet. Tabii, tabii.
Tam buldu yani.
Biz her zaman iyilikten, hakkaniyetten yanayız hocam.
Allah razı olsun.
Eskişehir'de de böyle çalışırız. Eskişehir halkı da Tepebaşı Belediyesi'ne ayrı sevgisi, saygısı vardır. Bir daha böyle şeyler yaşamayalım.
Allah yaşatmasın. Çok teşekkür ediyorum tekrar her şey için.
Rica ederim.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim. Bizi gururlandırdınız.
Rica ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Başkanım ben burada okul müdürüyüm İslahiye'de. Biz de çok hasarlı bir binadan çıktık. Sonra burada sizin bu yardım ekibinin yan tarafında bir yere sığındık. Sizin ekibinizle tanıştık. Sonra Eskişehir Tepebaşı Belediyesi olduğunu öğrendik. Ekibiniz bir harika. Burada her gün bize hizmet yapıyorlar. Çayımızı, çorbamızı, yemeğimizi. Yine bizzat şahidim. Köylere çıkıyorlar. İhtiyaç belirliyorlar. Sonra dağıtıma çıkıyorlar. Siz de bu işin tepesinde bir başkanımız olarak şükranlarımı sunuyorum ben size. Gerçekten arkadaşların emeği burada çok büyük. Bunu sizin bilmenizi de özellikle isterim yani. Ben çünkü birebir burada her gün yanlarındayım. Tabii çok sıkıntılar yaşadık. Cenazelerimiz vardı. Enkaz bekledik 3 gün boyunca. Çıkanı, defin işlemleri ama her akşam buradayız. Sizin personeller en yakınımızda bizim. Her gün de sorarlar, hocam bir ihtiyacın var mı? Sağ olsunlar. Ha şu an tedarik edilebilir mi bilmiyorum ama İslahiye'de şahsen bana Ali hocam bir soba bulabilir misin diyenler oldu.
Evet.
Bir soba ihtiyacı var. Eğer bu konuda yardımcı olursanız da çok minnettar oluruz yani.
Hocam çok teşekkür ederim bu güzel düşünceleriniz için.
Rica ederim.
Ama ben de bugün o kadar çok şükrettim ki İslahiye'ye geldik diye. Yani yapılanı anlayan insanlarla beraber olmak çok önemli.
Evet. Tam yerine geldiniz. Hani yapılan yardım yerini buldu mu derler ya.
Evet, evet. Tabii, tabii.
Tam buldu yani.
Biz her zaman iyilikten, hakkaniyetten yanayız hocam.
Allah razı olsun.
Eskişehir'de de böyle çalışırız. Eskişehir halkı da Tepebaşı Belediyesi'ne ayrı sevgisi, saygısı vardır. Bir daha böyle şeyler yaşamayalım.
Allah yaşatmasın. Çok teşekkür ediyorum tekrar her şey için.
Rica ederim.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim. Bizi gururlandırdınız.
Rica ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Başkanım ben burada okul müdürüyüm İslahiye'de. Biz de çok hasarlı bir binadan çıktık. Sonra burada sizin bu yardım ekibinin yan tarafında bir yere sığındık. Sizin ekibinizle tanıştık. Sonra Eskişehir Tepebaşı Belediyesi olduğunu öğrendik. Ekibiniz bir harika. Burada her gün bize hizmet yapıyorlar. Çayımızı, çorbamızı, yemeğimizi. Yine bizzat şahidim. Köylere çıkıyorlar. İhtiyaç belirliyorlar. Sonra dağıtıma çıkıyorlar. Siz de bu işin tepesinde bir başkanımız olarak şükranlarımı sunuyorum ben size. Gerçekten arkadaşların emeği burada çok büyük. Bunu sizin bilmenizi de özellikle isterim yani. Ben çünkü birebir burada her gün yanlarındayım. Tabii çok sıkıntılar yaşadık. Cenazelerimiz vardı. Enkaz bekledik 3 gün boyunca. Çıkanı, defin işlemleri ama her akşam buradayız. Sizin personeller en yakınımızda bizim. Her gün de sorarlar, hocam bir ihtiyacın var mı? Sağ olsunlar. Ha şu an tedarik edilebilir mi bilmiyorum ama İslahiye'de şahsen bana Ali hocam bir soba bulabilir misin diyenler oldu.
Evet.
Bir soba ihtiyacı var. Eğer bu konuda yardımcı olursanız da çok minnettar oluruz yani.
Hocam çok teşekkür ederim bu güzel düşünceleriniz için.
Rica ederim.
Ama ben de bugün o kadar çok şükrettim ki İslahiye'ye geldik diye. Yani yapılanı anlayan insanlarla beraber olmak çok önemli.
Evet. Tam yerine geldiniz. Hani yapılan yardım yerini buldu mu derler ya.
Evet, evet. Tabii, tabii.
Tam buldu yani.
Biz her zaman iyilikten, hakkaniyetten yanayız hocam.
Allah razı olsun.
Eskişehir'de de böyle çalışıyoruz. Eskişehir halkı da Tepebaşı Belediyesi'ne ayrı sevgisi, saygısı vardır. Bir daha böyle şeyler yaşamayalım.
Allah yaşatmasın. Çok teşekkür ediyorum tekrar her şey için.
Rica ederim.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim. Bizi gururlandırdınız.
Rica ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.